Hoş bulduk.
Güzel abi. O DB mi? Asas bana geliyor, ton attım.
Oh.
Elim sende.
Sıkıntı yok şu an. Şimdi çek. Üstüme zıplıyorsun da.
Yedin kanka.
Bu JR'yi tek kazanırsam söveceğim. <laughs> Çok sinirlendim şu an.
Trippie'yi çektim. Enrique'yi çektim.
Dikkat et.
Ben ton atacağım. Ben gate attım.
Tamam kanka.
TP'deyim ben. Siz oynarsınız. Asas olsam var ya of.
Az olsam şu an bitmişti.
Priest oynatacağım. Aldım bunu.
TS'de mi lag var bende mi?
Lag mı var? Oyunda lag var. Oyunda lag var.
Bende var.
Bende mi var yoksa?
Sende var.
TS'de var.
Geçmiş olsun.
Aldım seni. GG. Priest'e çektim. ESC attım bir tur.
Ya Asas var, DB var. Oğlum nasıl olur? Bir tane mage'i kesemedim. 10 tane ok attım ya.
Iron Belt kaça satıldı?
Sikmeyeyim Iron Belt'ini şimdi bir dur be.
Neden küfür ediyorsun? Adam senden iyi olabilir.
Amına koyayım ya.
Şunu bir sağa sola atsana bak şimdi ben. <laughs> Kanka bizimkiler bir şey yapmayacak mı?
Kalalım ya. Kazanamayız bunu kanka.
Çek beni, çek çek. Ya belli olmaz, çek beni. Öleceğim.
Al çektim ulan. Önce söyle biraz.
Dur be.
Şeydeyim.
Bayağı önce söyledim bu arada.
Yok yok.
Karşıda atakır yok ki, tek asas var bir tane. Yani Price benle gelse ben oynarım buraya. Price'lar.
Ben destek atarım da sana. Piko'ya girmeyeyim diyorum. Priest oynuyor, oynatıyor bu arada bak yalandan dolduruyor.
Basayım mı full SC ben ya? Belli olmaz.
Dene. Bir tane asas var bizde.
DC oluruz herhalde.
Bizde bir tane asas var da çok kötü.
Baksana şunu, Enrico'yu çeksene. Ya geri...
Öldü ki.
Ya.
Dolar 13,5 lira, emin misin?
Asası çektim ben.
Lütfen ölmeyin JR.
Priest'i oynattım.
Beni çek.
Sen Z'de kaldın, çektim seni.
Hı. Kime bir koyuyorlar acaba? O kadar merak ediyorum ki. Aynen onu at kanka. Yıl yetişmedi adama.
Asas bana döndü. Gate attım ben.
Oynattım bizim çocuğu.
Nasıl ya? Dede nerede? Dede gel seni bir sikeyim dede.
Priest'e oynattım. Çocuğu çektim. Sen işte kaldın, seni oynatıyorum bir tur.
Yo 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 yo.
Peşin full.
Tamam, sıkıntı yok. Tek başıma ne yapacağım ki? Ya TP mage gelmiş bana staff vuruyor. E kanka. E sonra kanka. Manyak mısınız oğlum siz ya? Adamlar bir tur birbirine sövecek herhalde. Ne lan bu da ebemiz var aslımız var diyor.
User joined your channel.
Aleykümselam. Endeyim kanka.
Aleykümselam reis.
Öndeyiz şu anda. Niye ölüyorlar ki?
ESC attım. ESC attım, öldüler.
İç chat tek diyor adam. Lan varıyor var kaçtı. Z ne o gelecek? Ben kill alıyorum, adamlar kill veriyor da bak.
Tek yiyor ya kanka.
Ya ne yapayım ki kanka, götüne don almayan adamla neyi kazandırayım ki ben?
Bana geliyor. Gate attım ben.
Tamam, iyi yaptım.
Pres ölecek kanka. Çektim onu ben.
Ya şu DB'lerin ağzına sıçarım ben normalde de. Tamam sinirlenme ya. Yapacak bir şey yok.
Çektim seni bir tur. Kanka kimse yok aşağıda. Bak bu da öldü. Geri zekalı.
O yüzden ya. Şu DB'leri çok ezik aslında da.
80 attım.
8-6.
Ben Priest'i oynatacağım. Loop'umuz.
User joined your channel.
Aldım Priest'i bir tur.
Nereye gitti lan o?
Warrior'a vuruyorum ben yalandan bir resettireyim onu.
Priest'i bir 80 atsana.
Çektim, uzaktayım ben, uzaktayım. Mage TP mage mi?
Evet, bir tane SP mage.
Cücü çaktırmadan monumenti de kessene bak.
Gate attım ben.
Monumente bakmıyorlar.
Kanka Allah aşkına bak Salih dur kanka.
O önemli değil şu an. Tutamazsın oraya alınca da. Bizim presleri al. Abi tek yedi ya.
Adam il attı ki. Beni çeksene.
Tek. Tamam. Al buraya gel.
Şu DB'si geldiğine buffsız olsalar. Atmayı bilmiyorlar bunlar buff birbirlerine.
Hazır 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 hazır.
Patla.
Patla 80.
Ananı masifini.
Ananı sikeyim. Bizim presti çektim kanki ben.
Tamam sen onları korusana. Ice yemiyor piçe bak ya.
Abi prestin kalkan. Ton attım. Presti çektim. Gate attım.
Adam var ya nasıl koruyorlar belli değil moruk. Bak yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Ölme. Ölme lan çek. Ananı avradını ya.
Çek lan Allah aşkına çek lan. Kaç kaç lan? 11-11. Bizi de öldüreceğim bak.
Ben şu çocuğu aldım kanka.
Kalma aldılar.
Şunu da aldım. Şunu da aldım. Seni alayım mı?
Bir dur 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 hayır hayır hayır.
Herkesi çektim. Çektim. Almadım.
Tamam alma alma. Şu Aslı bir malis gelse var ya. Ya aman.
Mage'ye patlayabiliriz cücük Mage'ye.
Cücük. DB alttan tire yağmuru var.
Seni buraya aldım.
Al oraya.
Almadım. Almadım almadım. Gerek yok.
Tamam DB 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 DB.
DB hazır, DB hazır. Patla DB.
Evet evet evet.
Yürü yürü 80. 70 gir 5 3. Tutacağım ben seni. Mage bana koşuyor kafamda.
Amına
Yanıma gel çabuk. Hemen patla şu herif.
<laughs> Burada. Lan power shooter nerede? Amına kodum oyunu.
User joined your channel.
Ton attım, ton attım, ton attım, ton
Ne yapıyorsunuz siz ya?
PK atıyor.
attım.
Sus bir dakika. Git buradan. Bir küfürleşseler de çıkacaklar ki. Aa kal atıyor.
Çek.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Ulan koçu var ya şiir gibi oynuyorsun okçu ya.
Ton attım. Geri zekalı.
At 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 at.
Bana tutulmaktan oyun oynamadı kanka. Aptal ya.
Ne oldu 15-12? Aa! Kavga edin lan piçler.
Var ya şiir gibi oynuyorsun koçum bu okçu, yemin ederim bak.
Çocuğu aldım. Almadım.
Ulan küfür etti zannettim ha orada.
Öldü lan. Öldü lan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mage var.
Kit yalan adam.
Mage'ye patlayabilir misin?
Dur diğer priest yapıyor.
Canı az.
Vur vur vur. Ha minik katil geldi. Minik katil geldi. Şş, çaktırma çaktırma çaktırma. Sokmam lazım bir yalnız. Bir anda sokmam lazım.
Bizim presti çektim ben. Bak cüce benim kafamda şey yapıyor piçko.
At şuna ne olur Malis at. Allah aşkına gör adamı ya. Ne olur Malis at.
Sadece bana geliyor.
Le.
At. Amına kodum. Sab yedim. Şimdi mi atıyorsun?
Bismillah diyen koltuk.
Otur kalk yok. Otur kalk yok. Kazandık ki.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.